Vazgeçilmez oyunum olan Murder Mystery iki oynuyoruz. Murder Mystery ikide katil olmaya çalışacağız. Murder olmaya çalışacağız. Katille murder aynı şey değil mi? Hay kafama. Hmm, başka ne var? <laughs> Geçmişim. altmış bir. Trabzon, Trabzon'da olanlara selam. Trabzon değil mi? Evet evet. Samsun'dan Trabzonlara selam. Ah. Evet arkadaşlar, e, siz bana önerdiğiniz Roblox oyunları veya mobil oyunları yazın. Ben onları videosunu çekerim size. Yarın veya bugün. Siz bana sadece yorumlara yazın. Alttaki kırmızı butona basın. Abone olacağız. Sonra orada bir tane şey var. Like diye bir tuş var. Ona basın. O, o bekle daha yenemedi. Squid Game adamı. Squid Game adamı. En pronuz benim lan. Benden kaçamayacaksınız. Beni öldüremeyeceksiniz. Öldürebilirler ama benden iyi. What to do here? Benim İngilizcem kötü ama hala seksen beş alıyorum. Ne güzel bir şey ya. Benim Türkçem elli yedi. Ama İngilizcem seksen beş. İngilizce konuşmayı da bilmiyorum ben. Ancak what ve are you falan biliyorum aga. Bunlar ne alaka işte. İngilizcem çok kötü. İngilizce çalışmam gerekiyor. Bence İngilizce işen, işen, işkence bir şey arkadaşlar. Siz boş verin. Onları yaptıysanız bak. Arkadaşlar, like attığınızda şerif, abone olduğunuzda murder oluyorum. Hiçbir şey yapmadığınızda masum oluyorum. Bak bak. Oy selam. Oy elmas. Bir dakika, zümrüt lan bu. Minecraft'a mı geldik oğlum biz? Zümrüt var her tarafta. Bak şu an yani şey yapıyorum. Arkamdan birisi çıkacak. Pat diye bıçaklayacak. Kesin bu. Sarı saç çok şüpheli aga. Hatta şunun siz... Aa, katilin ruhu belli. Bak bir adamın peşinden gidiyor. Bir adamın peşinden gitmek bir suçtu. İşte aklım hiç gerizekalı. Bu şimdi bana falan sıkar. Etrafa sık. Aa, nasıl satayım, geliyorlar aga. Yardım edin, yardım edin, yardım edin. Ölüyorum. Ben bunu, ben bunun, ben bunun yanında durmam aga. Beni falan vurur oğlum bu. Kolsuzdur kesinlikle. Zaten katillikte kazanamadı. Bu, bu şeriflikte nasıl kazansın aga? Benim de Aga beni öldürmedi. Onun katil olduğunu ben biliyorum. Ben bunun katil olduğunu demedim arkadaşlar. O sarı saçlı katil ya. Ne oldu? Katil çıktı. Arkadaşlar ben zihin okuyabiliyorum. Bak bu kız şu an ben neden öldüm diyor. Beni neden öldürdün ilk diyor. Senin ananı ne yapayım diyor. Neden beni öldürüyorsun? Küfür ediyor ona öyle bir. Bence de. Neden beni ilk öldürüyorsun? Bak. Bak sen, sen, sen onu öldür, ben sana hiçbir şey vermeyeceğim. Vurdu lan. Hiçbir şey yok oğlum sana. <laughs> Ben demedim sana vurursam bir şey yok diye. Adam kolsuz kalmışım. Kolsuz değil mi? Ben daha iyi vurdum. Daha iyi fake atardım. Bak şimdi oyundan çıkıyor. Çıksan lan oyundan. Ananı nami. Aa, küfür ediyor. Yenildin diye öyle şeyler dersen var ya senin kelleni alır asar bir daha yaparım aga. Hmm, bu ne? Ay ben de seviyorum. Yok kanka Türk değilim, bu Türk mü? Yes yes. Bir Türk müsün diye konuşuyor. Türkçe konuşuyor, bir Türk müsün diye konuşuyor ya. Ya gerizekalı ya. Aa. Çok iyi taktiklerim var. Benim takım olanlara ilk şeyim katil. Oğlum o kızı sizi öldürecek. Oğlum bu kız şimdi. Oğlum. Bak. Kanka. Team olan e, neydi? Denk on iki yirmi yedi var ya. Bana denk gelirse, şerif olursa, o da katil olursa var ya.
Ay, çok güzel olacak. Öyle güzel olacak ki. Ölürsem de hiçbir şey olmayacak. Aa, çok güzelsin. Oğlum benim kaç tane Roblox karakterim var biliyor musun oğlum sen? Çok güzelsin oğlum. Gelmiş kendini şey Toxic'e benzetmiş. Sapık. Öyle şeyler giyinir mi lan Roblox'ta? Erkekler sana ne, oha! İlk önce onu öldüreceğim. Oy arkadaşlar. Oy. Oy. Yes. Yes, çerez oyun. Bir dakika oğlum nasıl öldürdüm ama ya. Nasıl be? Bir dakika. Kaç dakikada öldürdüm onları ben arkadaşlar? Easy'ydi. Aslında kolay arkadaşlar ya. N- nasıl be? Bak herkes şimdi bana odaklanacak. Hayattaki en, en proları benim çünkü. Ben şimdi buraya Robux'lu karakterle gelsem, Robux'um olsa, Robux'lu bulacaklarım olsa direkt ben gelecekler bana team olarak oynayacaklar. Ama önemli olan Robux'un olması değil. Önemli olan içindeki kalbin, içindeki sevgin. Güzelliğin değil, üç güzelliğin aga. Robux'un da önemli değil aslında. Önemli değil ama bazıları Robux önemli sanıyorlar. Ama içindeki ses önemli. Senin için güzel, dışın değil. Dışın da güzel olabilir ama için daha güzel. Ama toksiklerin işini bilmem. Toksiklerin işini bilmem. Onlar benim için kötü bir yerlerler. Toksikler çok, çok kötü birileri ya. Bak. Siz Roblox'ta bir kez Toksik'le karşılaşmışsınızdır. Toksik olanlar var ya. Senin şimdi Editmiş. Oğlum camberlık yapsana öyle bir camper yazarım ki. Sen A F K kal öldün ya. Oğlum seni bir dakikada öldürürüm. Camberlık yapma lan gerizekalı. Camber'ın deyin oğlum buna. Camber deyin lan. Camber deyin. Camber. Camber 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 camber. Aa denk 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 denk. Ez çerez oyun. Şimdi şey diyecek, ez diyecek. Bana ne? Siz de spam jumperlık yapıyorsunuz gerizekalılar.
Oğlum benim arkadaşım gelse öyle de öldü aldı öyle bir sever ki onlara. Giy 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 giy. Ay giy giyinizi yapayım oğlum ben sizin. Oğlum giy giy diyorlar bir de karşıma gelmişler. Kaç tane giy giy dediniz aga? Ben şey diyeyim. Hi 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 hi. Acaba ne diyebilirim? Öf. Bir şey söyleyeceğim. Like atıp abone olmuyorsunuz. Kanalımız büyümesini istiyorum. At, atma lan gerizekalı. İstemiyorum. Kapatamıyorum da telefonu. Ananı satayım. Denk katil, denk katil. Şimdi şey diyecek, katil diyecek. Katil denk. Katil denk. Denk var ya o denk katil. Denk katil. Eminim. Çünkü bir insan direkt oraya girmez. Şimdi denk murder, denk, denk katil, denk katil. Neden heyecan yapıyorum oğlum ben? Galiba takımları öldürmek için denk, e, heyecan yaptım. Hmm, denk. Katil oldun ama.
İlk bebeğim Barbie. Okul öncesi için yeni bir bebek. Daha yumuşak, giydirmesi kolay. Minik eller için harika. İlk bebeğim Barbie serisi minik eller için tasarlandı.
Ay lan jumper diye jumper yazın lan gerisi kaldı. Bu denk değilmiş. Bu denk sanıyorum. Jumperlık yapma lan gerizekalı. Bir de hareket yapıyor oğlum. Arkadaşlar. Şimdi senin Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Vay vay.